Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yolculuğumuz Mekke'de başladı biliyorsunuz. Sonra Mezopotamya Cudi Dağı'ndan tekrar yeryüzüne indik. Ve Mekke'nin güneyine kadar gittik. Ahkaf bölgesinde Hud aleyhisselam ve kavmini seyrettik. Sonra Mekke'nin kuzeyinde, Medine'nin de kuzeyinde, Hayber'le Tebük arasında Hicr bölgesinde dün Salih aleyhisselam ve kavminin kavgasına şahit olduk. Şimdi tekrar Mezopotamya'dayız ve insanlık tarihinin dönüm noktalarından bir tanesi. Genel değil ama bir tanesi. Atamız İbrahim aleyhisselam, niçin atamız dediğimizin de özelliklerini anlatacağım inşallah. İbrahim aleyhisselam bugünkü ifadeyle Bağdat şehrinin yakınlarında Ur kentinde, Ur kentinde dünyaya geldi. Babası Azer. Kur'an'da bu isim var. Azer ismi. Ve İbrahim aleyhisselam gençlik çağından itibaren kavmini, toplumu ve dünyayı uyarmaya başladı. Niye gençlik çağında dedim? Çünkü bir olaydan sonra İbrahim isimli bir genç var, bu işi o yapmıştır demelerinden dolayı. İbrahim Aleyhisselam'ın tarihi seyrini anlatmadan önce onun diğer elçilerden, Allah'ın rasullerinden ve nebilerinden ayrıcalıklı yanları var. Önce onları anlatayım Allah'ın izniyle. Tekrar ediyorum, bu Nebi ve Resul Aleyhisselamları bilmek, tanımak ve onlar gibi olmaya çalışmak imandır. İman da taklit olmaz. Ve hepiniz ve hepimiz gözümüzle görüyormuşçasına bu Kur'an'dan bu Allah elçilerini öğreneceğiz. Nasıl yaşamışlar bileceğiz. Biz nasıl olacağız? Ona göre kendimizi toparlayacağız inşallah. Ve İbrahim aleyhisselam Allah diyor ki Vettehadallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i halil seçti. Yani dost. Allahu Ekber. Allah yarattığı kullardan birini kendisine dost seçiyor. Ve bu dost halile de insanlar arasından en yakın olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onun yolundan gidenler ve Müslümanlardır diyor Allahu Teala. Bu bir. İki, insanlara imam seçti. İnni cailuke linnâsi imama. Dedi ki ben seni insanlara imam kılacağım. Önder. Nasıl bir dünyada yaşadığımız önemli değil. Hangi dinde olduğu da önemli değil insanların. Şu anda Kur'an'daki ve felsefedeki isimlerini isterseniz sayayım ya da saymayayım. İnsanlar hangi dinde olursa olsun, hangi yolda olurlarsa olsunlar, eğer yollarını şaşırmışlar, ne yapacaklarını bilemiyorlarsa, yani Yahudi, yani Hristiyan, yani adı İslam, ılımlı, politik, demokrat, siyasal, Amerikan, Türk, Arap, İslam'ı neyse, Mecusi, Sabii, laik, demokrat, materyalist, deist, ateist ya da insanlar arasındaki dogmatik, idealist ya da naturalist felsefeler, kim ya da kadınların tanrılaştığı, erkeklerin tanrılaştığı cinsel dinler, ekonomik dinler, kim ne olursa olsun.
Siyasal.
Bütün insanlara diyor ki Allah bu seçimiyle bakınız size ben bir imam seçtim, bir önder. Siyasal önderiniz yoksa siyasal önderiniz. Ahlak önderiniz yoksa ahlak önderiniz. Ekonomik önderiniz yoksa şaşırmışsanız şu anda hepiniz ne yaptığınız belli değil. Size elçim İbrahim'i imam seçtim diyor. Üç. Ve Müslümanların atası. Allahu Teala atayı kavme, kabileye göre değerlendirmiyor. İnsanların şüphesiz hepimizin büyük atamız önce Adem Aleyhisselam, sonra Nuh Aleyhisselam. Ama din atası olarak atanız dediği şahsiyet ise İbrahim Aleyhisselam. Ne olursak olalım ve biz Müslümanız diyorsak, doğulu batılı, kuzeyli güneyli, beyaz siyah, sarı kırmızı derili olalım fark etmez. Ya da İslam'ın içinde hangi din, dinin hangi mezhebinden olursak olalım, hangi ırkından olursak olalım, hepiniz bütün değerlerinizi bırakın, atanız İbrahim, bunu bilin der ve size Müslüman ismini veren de odur diyerek ismimizin sadece Müslüman olduğunu söyler. Artık Allah'ın halili ve insanların imamı olan atamız İbrahim aleyhisselam adı Müslüman ve biz de Müslüman olarak onun yolunda olmak zorundayız öğreniyoruz. Ve sonra İbrahim aleyhisselam, Muhammed aleyhisselatü vesselam hakkında Allah diyor ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır. Bütün hayatımızın örneği odur. Bireysel, ruhsal, ailevi, komşuluk, alışveriş, ekonomik, siyasal, hukuk, bilim, ilim neyse bütün hayatı nasıl yaşayacağımızın örneği olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. İki, لَقَدْ كَانَتْ لَكُمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي İbrahim diyor. Muhakkak ki İbrahim'de sizin için güzel bir örnek vardır. Şüphesiz bütün peygamberler bizim için örnek. Ama özellikle kaldı ki on sekiz tane peygamberi peş peşine saydığı En'am suresinde Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, işte bunlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Febihüdâhü muktedih. Onların hidayetine uy dedikten sonra bütün efendilerimiz, Aleyhisselatü Vesselam efendilerimiz bizim için örnek, ama Allahu Teala Halil'in dediği, imam olarak bütün insanlığa seçtiği, artık bırakın bu yanlış yolları, dininizi, hayat tarzınızı kulum Halil'im İbrahim'e göre değerlendirin dedi İbrahim Aleyhisselam, Müslümanların atası ve güzel bir örnek. Ve bu güzel örnekliği bu kitapta var. Her şey ayan, beyan, açık. Bütün problemlerimizi çözecek özellikle açık. Ve İbrahim Aleyhisselam, İnne İbrahim'e kâne ummeten kaniten, tek bir ümmet. Kendi başına ateşe atılıncaya kadar kimse ona iman etmedi. Bu şu anlama geliyor. Ey insanlar, nerede yaşarsanız yaşayın, hangi din ve felsefenin egemen olduğu toplumda olursanız olun, Marksist, sosyalist, faşist, demokrat, liberal, laik, Yahudi, Hristiyan, Mecusi, Sabi, münafık, kafir, müşrik, nerede olursanız olun, kendi başınıza kalabilmenin yolunu Halilim, imamınız ve atanız size örnek olan İbrahim'de bulun diyor Allahu Teala. O tek bir ümmetti. Olur ya, nasıl yaşayacağız? Kimse yok. Yalnız kaldık. Kimse bizi adam hesabına katmıyor. Baba Müslüman değil. Nuh Aleyhisselam'da hanım Müslüman değil. Oğul Müslüman değil. Vesaire olsun. Toplum seni ötelemiş. Hiç fark etmez. Atan İbrahim Allah'ın halili, örnek, tek bir ümmet.
Ve İbrahim Aleyhisselam da tarihin sürecinde tartışmalar oldu. Bu tartışmalar özellikle Yahudi, Hristiyan ve Müslümanlar arasında oldu. Ama enteresan, son yüz yılda karışık dönem dediğimiz bu dünyada, demokratların egemen olduğu bir dünyada tartışmaya demokratlar da girdi. Onlara ne ki? Ha şüphesiz demokratlar müşrik dünya dediğimiz bir dünyanın içindeler. Yani Allah'a ortak koşan ya da Allah'a diskalifiye eden bir dünya içindeler. Ama ama pek İbrahim Aleyhisselam'a sahip çıkma özellikleri var. Yok. Şu andaki dünyada egemen güçlerin. Muhammed Aleyhisselam dönemindeki Roma etkisinde olan Arap dünyası ataları İbrahim, İsmail neslinden geldiklerinden dolayı İbrahim bizdendir, biz ondanız diyorlardı. Yahudiler de zaten İshak'ın oğlu Yakup Aleyhisselam, İsrail Aleyhisselam'ın neslinden olunca dedemiz, büyük atamız İbrahim'dir diyorlardı. İsa Aleyhisselam'dan dolayı da yine İbrahim diyorlardı. Ama şimdi bir tartışma çıktı. Egemen güçler hakim olduğu dünyada şunu demek istediler. Ya ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, hani dinler arası falan diyalog, diyalog falan diyorlar ya. Ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, ey Müslümanlar, zaten siziniz, dininiz hepinizin aynı. Aynı kaynaktan gelmiş, birbirinizden almışsınız. Bu işin de zaten vahiy ile mahiyle ilgisi yok. Felsefe bunu söylüyor. Eski Sümerlerden, bilmem Ataklardan bilmem bir şeyler buldunuz. Gelin şu dünya düzenini bozacak kavgaya girmeyin. Kuzu kuzu geçinin. Zaten hepinizin dini İbrahim'i dindir, ilahi dindir, semavi dindir. Hiçbirinizin diğerinden farkı yok. Ha biriniz kiliseye gidin, ha biriniz camiye gidin, ha biriniz havzaya, havraya gidin, ne fark eder diyerek dünya düzeninde problemsiz bir hayat olsun için bu üç dini birlikte değerlendiriyorlar ve güya İbrahim Aleyhisselam hem Yahudi, hem Hristiyan hem de Müslüman diyorlar. Halbuki Allahu Teala diyor ki İbrahim ma kâne İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kâne hanifen Müslümen ve ma kâne minel müşrikin. Bak dört sistemi de burada gündeme getiriyor. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam ve demokrasi. Allah, çünkü o günkü o çağda Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı çağda Mekke demokrasiyi temsil ediyor. Kaynuka, Kurayza, Nadir, Yah- Hayber Yahudileri Yahudileri te- temsil ediyor. Bizans, Habeşistan ve Yemen'deki Hristiyan dünya Hristiyanlığı temsil ediyor ve Medine'deki Müslümanlar da İslam'ı temsil ediyor. Hepsi İbrahim Aleyhisselam'a sahip çıkıyor. Ve Allahu Teala da diyor ki Ali İmran suresinde İbrahim Yahudi değil. Çünkü Yahudilik, Yahudilik Süleyman Aleyhisselam'dan çok sonraları ortaya çıkan bir dindir ve bir sistemdir. Musa Aleyhisselam Yahudi peygamberi değildir. İnşallah Allah ömür verir, zamanımız olursa bunları konuşacağız. Musa Aleyhisselam bir Yahudi peygamberi değildir. Bir İslam peygamberidir. Harun Aleyhisselam bir Müslümandır, İslam peygamberidir. Davud Aleyhisselam bir Müslümandır, İslam peygamberidir. Süleyman Aleyhisselam bir Müslümandır ve İslam peygamberidir. Ve Süleyman Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları Yahudileşti. Güya Musa ve Tevrat'a dayalı bir sistem oluşturdular. Ve bu sistemin içinde de İbrahim Aleyhisselam'ı bulmak istediler. Allahu Teala da diyor ki yani ta İbrahim'den sonra ortaya çıkan bir dinin içine İbrahim'i nasıl sokarsınız? Bugünkü siyasi oluşumlara Muhammed Aleyhisselam'ı sokmaya çalıştıkları gibi insanların. Diyelim ki Muhammed Aleyhisselam da bizim gruptandı, bizim partidendi, bizim mezheptendi gibi filan. Ve Hristiyanlar aynı şekilde ve Mekkeliler de biraz önce dedim. Ama Allahu Teala dedi ki hayır, İbrahim Yahudi değil. İbrahim Hristiyan da değil. Zaten İsa Aleyhisselam da Hristiyan değildi. İsa Aleyhisselam da Müslümandı. Ona iman eden havariler de biz Müslümanız, şahit ol diyor Rabbimize ve bütün insanlara. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam Müslümandı ama Yahudi de değildi, Hristiyan da değildi. Ve İbrahim Aleyhisselam Mekke'nin dininden de değildi. Evet, Mekke altı yedi yüz yıla kadar, Muhammed Aleyhisselam'dan altı yüz yıl, yedi yüz yıl öncesine kadar Müslümandı. Ve o Müslümanlarla İbrahim Aleyhisselam veliydi, dostu ve peygamberleriydi. Ama Amr bin Luhay'la, hatırlarsınız anlattım veya bilir inşallah. Amr bin Luhay diye bir adamla Mekke, Şam'dan putun gelmesiyle, Hubel putunun getirilmesiyle Yunan ve Roma dininin e, felsefesinin içine girdi. Yani demokratlaştı. Tanrılar Yunan ve Roma'nın tanrıları oldu. Dahası öncesi işte tanrılar İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin tanrıları, Musa Aleyhisselam'ın Firavunların ta- tanrıları oldu ya da ilk önce Nuh Aleyhisselam'ın kavminin tanrıları oldu. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam, evet Mekkeliler, Kureyşler neseben, neseben ne, İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın oğlu da olsalar İbrahim Aleyhisselam demokrat değildi. Ve, ve Yahudiler, Yahudiler İshak Aleyhisselam'ın oğlu Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlunun bizzat onun neslinden gelseler de ve İsa Aleyhisselam da yine İshak Aleyhisselam'ın oğlu Yakup Aleyhisselam'ın neslinden de olsa, Musa Aleyhisselam o neslinden de olsa onlar Müslümandı. Yahudilik ve Hristiyanlık İslam'dan çıktı ve Hristiyan ve Yahudiler İbrahim'le ilgisi kalmadı. Ve İbrahim Aleyhisselam Yahudi değil, Hristiyan değil, liberal değil ve Müslümandı dedi Allahu Teala.
Ve İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismi anıldığı zaman mutlaka salavat getireceğiz. Ve onun ismini alırken de bir arkadaşımız gibi, bir beyefendi gibi almayacağız. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhisselatü vesselam Efendimiz vesaire. Ne zaman duyduk Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyeceğiz. Bu ne demek? Yani ey Rabbim, ey Rabbim, senin bu elçini ben elçi kabul ediyorum. Ve ben bu elçinin yolundan gitmek istiyorum. Ve bunu da gündemden hiç düşürmek istemiyorum diyoruz. Arkasından Muhammed Aleyhisselam ve ailesini ne dua ettiğimiz gibi ve barik kema, kema sallete kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, onu da gündeme getiriyoruz ve Allah'ın izniyle İbrahim Aleyhisselam salavatta da yerini almış oluyor. İşte İbrahim Aleyhisselam bu özellikleriyle inşallah unutmadım. Allah'ın halili, insanların imamı, Müslümanların atası, tek bir ümmet, üsve-i hasene, Yahudi, Hristiyan, liberal, demokrat değil, Müslüman ve Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid dedik. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Ur kentinde dünyaya geldi. Evet, Dicle ve Fırat'ın birleşip de denize döküldüğü yere yakın, Bağdat şehrine yakın, bugünkü Bağdat'a yakın Ur kentinde dünyaya geldi. Allahu Teala ona gençlik çağında risalet verdi ve ilk kavgası babasıyla oldu ve kavmiyle oldu. Babası da kavmi de Nuh kavminden beri gündemde olan dünyada, Ad ve Semud'da da gündemi olan putlara tapıyorlardı. Ve aynı zamanda yıldız, ay ve güneşe de tapıyorlardı. Bir anlamda aynı zamanda devlet başkanına da tapınıyorlardı. İbrahim aleyhisselam putların, İbrahim aleyhisselam yıldızın, ayın, güneşin ve devlet başkanının, siyasal gücün tanrı olamayacağını onlara gösterdi.
Evet. Hocam orada bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Şimdi biz e, <clears throat> ta İmam Hatip'ten beri bu putlar meselesini konuştuğumuzda günümüz gençliği şöyle algılıyor. Yani işte bir taşları dikiyorlar, ona tapınıyorlar. E, ya işte bunu akıl kabul eder mi? Cansız bir varlığa nasıl tapılır falan. O dönemin insanların hiç mi aklı yokmuş gibi, böyle çok basitmiş gibi geliyor. Ama orada bir hile var değil mi hocam? Yani hile şu, o kavim kendi e, heves ve arzularını iktidar etmek için putu Tanrı'ya vesile kılıyor. Yani bu putla Tanrı'ya ulaşırsınız diyor.
Evet.
Günümüzde de ilişkilendirecek olursak benim cemaatime, benim tarikatıma ya da benim partime, benim e, fırkama, benim kabileme girerseniz biz Allah'a daha yakınız.
Aynı. Benim partime, benim sistemime,
E, benzer şeyler değil mi hocam?
Evet. Bunun ayeti de Zümer suresinde مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bizim bunlara tapınmamız, bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye söylüyor.
Ha, yani yoksa normal kuru bir taşa falan etrafında gezmiyorlar yani.
Allah razı olsun. Öyle. Değil. Ya dersi aya niye tapınsın?
Evet.
Güneşe niye tapınsın? Ama güneşin sembolü Jüpiter var. Ayın sembolü ve bilmem yıldızın sembolü Venüs var.
Yani çok akıllıca kılıflar uydurmuşlar.
Çok. Ve de o aynı hepsi.
Bugün de o kılıflar geçerli.
Ve de o putuna ya da güneşi, ayı sembolize eden o sembol Tanrı'ya bir de kutsallık atfediyor, atfediyor. Kimse ona bir şey diyemiyor.
Söyleyeceği her şeyi onun üstünden söylüyor.
Onun üstünden söylüyor. İşte Tanrınız şunu emretti. Artık çocuk, kadın, kızlarınız Tanrı'ya, mabede kurban olsun.
Hı hı.
Ekonomik dünyanız mabede, Tanrı'ya, dininize kurban olsun.
Oradan siyasal ve ekonomik
Sisteminize, vatanınıza, devletinize, milletinize kurban olsun.
oradan siyasal ekonomik güç devşiriyor.
Yoksa evet.
O putun üstünden Tanrı'ya vesile kılıyor. Evet hocam buyurun.
Tekrar ediyorum.
Kestim, özür dilerim.
Ay, yıldız, ay ve güneş, bunu da açıklayayım. Bugün bütün dinlere bakın. İslam'ın dışındaki Asya'da, Afrika'da, Avustralya'da, Avrupa'da, Amerika'da bütün dinlere bakın. Bu dinleri ayırırken güneş, yıldız tanrıları, ay tanrıları, güneş tanrıları diye her sistemin, her kavmin, kabilenin ayrı ayrı tanrıları var. Yani bu İbrahim Aleyhisselam bu üç ay, yıldız ve güneşin ve sonra putların ve devlet başkanının tanrı olamayacağını e, ifade ederken sanki bütün dünya halklarına bak yanlış bir yoldasınız. Sümerler, Babilliler, e, Mısırlılar, Hintliler, Çinliler, güneşe tapan Şintoistler, Japonlar, Türkler, Araplar, Avrupalılar yanlış yoldasınız. Bak batanlara bağlanılmaz, batanlar sevilmez dedi. Çünkü yıldız batıyor, ay batıyor, güneş batıyor. Ve sembol tanrı olarak kabul ettiğiniz putlar konuşmuyor, yemiyor, içmiyor, fayda ve zarar veremiyor. Onların arka planındaki insanlar da fayda veremiyor, zarar veremiyor, güçleri yok. Yani siz nasıl putları ya da ay ve güneşi ya da yıldızı ya da devlet başkanınızı ya da bir insanı nasıl tanrı kabul edersiniz? Bu insanların kendilerine bile fayda zarar verme güçleri yok. Hayat veren Allah, öldüren Allah, diriltecek olan Allah, şifa veren Allah. Allah'tan başka tanrı olur mu diye bunu İbrahim aleyhisselam önce babasına sonra kavmine gündeme getirdi.
Gündeme getir.
İşte putlar sebebiyle ateşe atılırken de insanlara örneği şu oldu. Dedi ki, dedi ki Cebrail aleyhisselam geldi, yardıma ihtiyacın var mı?
Yok dedi.
Karşısında sembol olarak kim var? Nemrut mu var hocam?
Devlet başkanı Nemrut. Hı hı. Ama isim olmayınca onu, hı hı. onu Nemrut ama. Herkes bildiği şey. Nemrut o ateşe atan o. İşte ateşe atılacak. Ateş hazırlanmış. Cebrail Aleyhisselam geliyor, diyor ki yardıma ihtiyacın var mı? Hayır. Mikail Aleyhisselam hayır. Dağlar meleği geliyor, rüzgar meleği geliyor. Hayır.
Evet.
Diyor ki hasbiyallah ve nimel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Bütün hayata atamız İbrahim Aleyhisselam bu örneği koydu ve dedi ki vekiliniz ancak Allah olsun ey insanlar dedi. Çünkü Allah'tan başka ölümsüz vekil yok. Allah'tan başka gücü sınırsız olan kimse yok. Allah'tan başka insanlara muhtaç olmayan hiçbir vekil yok.
Yani dev bir ateş var.
Evet.
Ölecek.
Evet.
Orada yok olacak, belki de helak olacak.
E, bitecek bir.
Allah'ın şey melekleri geliyor, onlara bile tenezzül etmiyor değil mi? Allah bana yeter diyor.
Ve Allah da diyor ki ölmeyen diriyi vekil kabul edin. Karşıt dinin sembol vekaleti de insanlaradır.
Hmm.
Yani bugün, bugünkü insanlar e, ne yapılacağını, kimden ne isteyeceğini düşünürken bu isteklerini ve arzularını insanlardan istiyorlar.
Evet.
Bize yardım et diyorlar. Şu işimizi gör diyorlar. Bizim hukuk, siyasal düzenimiz düzenle diyorlar. Bizi açlıktan kurtar diyorlar. Bize şifalar ver diyorlar. Tamamen vekalet karşıt dinde, İslam'ın karşısındaki dinde insanlara verilmiş durumda. Biliyorsunuz demokrasilerde insan vekili esastır. İslam'da ise vekalet sadece Allah'tır.
Kayıtsız şartsız hakimiyet milletindir diye yazar ama kayıtsız şartsız hakimiyet Allah'ındır.
Hakimiyet de öyle. Burada.
Burada.
Burada millet ya da insan.
Demokrasi de öyle.
İnsan. Ve İbrahim Aleyhisselam'la ilgili yeter. Senin, senin işin var.
Evet, saatte geldi. Bir de Hazreti İbrahim Aleyhisselam birçok coğrafyada görüyoruz değil mi? Yani şeyde başlıyor, e, Ur kentinde, Bağdat'a yakın bir yerde başlıyor.
Daha gel, Ur kentinde başladı. Ateşe atıldıktan sonra hicret başlayacak.
Urfa, ha, Ur, yani Harran,
Harran. Urfa değil. Harran, Urfa'nın güneyinde.
Urfa'nın güneyinde Harran'a gidiyor, Filistin topraklarına gidiyor, El Halil kenti, Mekke'ye gidiyor, Mısır'a gidiyor.
Filistin, El Halil kenti, Mısır, Mısır, Mekke, belki Hindistan.
Evet. Evet.
Kimisi Brahman'a, Brahmanizme, Abraham, İbrahim filan da diyenler var.
Hmm.
Onun etkisi falan.
Kaç yıl yaşadığını biliyoruz hocam?
Yüzden fazla ama yirmi mi kırk mı epey var.
Hı hı.
Bilemeyeceğim şimdi.
Ama aksiyonla dolu bir hayat. Hiç durmuyor.
İhti- İhtiyarlığında oğlu oluyor değil mi?
Hicret onda. Hicret.
Yani, evet.
yüz yaşında İsa, İsmail, İs, İshak, İsmail ondan önce dünyaya geliyordu.
Mesela ben o şeyde ayette de çok şaşırmıştım mesela. Ayette tanımlarken Allahü Teala'ya iltica ederken Hazreti İbrahim Peygamberimiz biz kibarız diyor. Hani biz bu yaşım yani o ki, kibarın ne olduğunu oradan öğrendim ben.
İhtiyarladık. İhtiyar.
Hani kibarlık diye konuşuyoruz ama biz ihtiyarız, hani bizden bu yaştan sonra nasıl çocuk dünyaya gelecek ifade ederken biz kibarız diyor değil mi? İfade aynen öyle.
Bize kibar yaklaştığı halde diyor kibar.
Hı hı.
Ben ne yapayım?
Kibarlık.
Karım da kısır. Benim nasıl çocuğum olur?
O zaman yaş aldıkça kibarlaşmak da lazım herhalde değil mi hocam?
İnşallah hep kibar olalım. Hep güzel ahlaklı olalım.
Eyvallah. Şimdi nerede kaldık hocam?
Hocam şimdi ateşe atılacak.
Atılacak, orada duruyoruz.
Hasbiyallah ni'mel vekil dedi.
Veli vel vekil.
İnşallah unutmayalım. Yani burada kaldı.
Allah'tan başka vekil tanımadım.
Yok hasbiyallah, Allah bana yeter.
Yeter.
O ne güzel vekildir. Hasbiyallah ve nimel vekil.
Vekildir dedi.
Efendimiz diyor ki ateşe atılmadan önce İbrahim Aleyhisselam'ın söylediği son söz hasbiyallah ve nimel vekil. Uzatmadık değil mi? Böyle anlatayım değil mi? Kısa kesmeyeyim.
Yok yok herhalde uzatmadık, anlaşılıyordu herhalde. Ben araya girdim ama inşallah insicamı bozmamışızdır.
Yok, o da, o da, yok, o da anlaşıldı.
Bir de hani Peygamber Efendilerimizin o dönemlerini, şartlarını, o dönemki kavimlerini konuşurken günümüze de böyle bir proje, yani günümüze de şöyle dönüp bakıp ya hani o zaman ta o, o tarihlerde yaşanmış geçmiş hikayeler demesin insanlar.
Bugüne de inşallah. Yok, ben, bence sıkıntı yok.
Bugün belki de daha şeddelisini yaşıyoruz yani.
Aynısı.
Yani isteyen, e, tek şey isteyen, e, efendilerimizin yolundan giden, e, gitmek isteyenler onların çektiği imtihanlardan azıcını çekse veli, veli, veliullah olurlar değil mi?
Zaten Allah veli diyor.
Evliya olurlar yani şu toplumda yani.
Allah veli diyor Müslümanlara.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyorum.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Çünkü salavat getirmeden ve Allah'a hamd etmeden bu iş olmaz.
Eyvallah. Evet. Mehmet BAKIRCI hocamla bir Ramazan boyunca yani yetiştiremesek de olsun.
Yok.
Ana haberde konuşuruz.
Ya bu hayat, bu bir Ramazan boyu değil, bir ömür boyu.
<laughs> Evet. Yani vahyin bize öğrettiği tarihi konuşacağız.
İman, iman.
Ee, insanın yazdığı tarihin dışında Allahü Teala ilk dünya üzerinde değil, evrende, kainatta ilk kalemi yarattı. Oradan aldı Mehmet BAKIRCI hocam. Şu anda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılacağı güne kadar geldi. Karşıda muazzam bir ateş yanıyor. Devrin süper gücü Nemrut var. Ateşe atılma emrini veren ve İbrahim Peygamber'e Allahü Teala meleklerini gönderiyor. Yardıma ihtiyacım var mı diye. O da bana Allah yeter.
Vekillikte peygamberin de, meleklerin de yetkisi yok.
Evet, bana Allah yeter. Has, benim vekilim Allah'tır diyor. Orada kaldık. Yarın oradan devam edeceğiz inşallah.